Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Tokyo Revengers'ın iki yüz kırk sekizinci chapter spoiler'ına bir hafta aranın ardından devam ediyoruz. Biliyorsunuz manga çalışanlarında Covid geçirenler olduğu için manga bir hafta ertelenmişti. Sanırım hastalığın etkisinden kurtuldular ve sayı bu hafta salı günü çıkışını yapacak. iki yüz kırk sekizinci chapter'da artık istediğimiz bir versus bir savaşları da göreceğiz. Spoiler incelemesine geçmeden önce bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama kısmında bulunan Discord sunucumuza gelerek de Tokyo Revengers spoilerlarına çıktığı gibi ulaşabilirsiniz. Discord sunucumuza geldikten sonra rol bilgilendirme odasına gidip oradan Tokyo Revengers emojisi var. Ona tıkladığınız zaman Tokyo Revengers spoiler rolünü verecek. Tokyo Revengers spoiler odaları karşınıza çıkacak arkadaşlar. Oradan spoiler'ı okuyup sohbete katılabilirsiniz. Artık incelememize geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Huh. Shorty roll me smooth as my Mercedes ride. Huh. No love, cry when only babies die. And when I go, that casket better cost a hundred thousand. I pray to God I look my killer in his eyes. Snatch his soul out his shirt, just take him for that.
iki yüz kırk sekizinci chapter bomba gibi duruyor bence. Sebebi ise uzun zamandır beklediğimiz bazı savaşların gerçekleşiyor olması. Şunu ekleyeyim. Tahminlerim tutmadı. Ona biraz üzüldüm arkadaşlar. Bundan önceki inceleme videolarımda tahminlerimi söylemiştim. Bazıları tuttu ama bu bölümdeki karşımıza çıkacak savaşlardaki tahminlerim tutmadı. Ona biraz üzüldüm. bir versus bir savaşları incelemenin ilerleyen bölümlerine değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle elimize ulaşan ilk panelden başlayalım. iki yüz kırk sekiz spoilerında beş panel elimize ulaştı. İlk panel ise şöyle. Mitsuya on üç yaşındayken kız kardeşleri Luna ve Mana'yı götürmüş olduğu Azubana Festivali'nden bahsediyor. Bu festivalde yolu kapatan bir çete ve çetenin başında bulunan karizmatik Haitani kardeşlerin olduğunu söylüyor. Mitsuya'nın tepkisi ise hayran dolu bakışlarla çok güzel. Yani burada Mitsuya'nın Haitani kardeşlere biraz hayran olduğunu da ben anlayabiliyorum. Çünkü panelde görmüş olduğunuz gibi bakmış olduğu o gözler hani hayran olduğu bir şeye bakar gibi bakıyor. Zaten vermiş olduğu cevap da söylemiş olduğu söz de onlara karşı bir hayranlık beslediğini bizlere gösteriyor. Ya bu panel çok heyecanlanacağımız bir panel değil açıkçası ama Mitsuya Hakkai ve Haitani kardeşlerin arasındaki savaşa bağlanacak bir flashback gibi duruyor. E, tabii her savaşta yaptığı gibi mangaka flashbackleri karşımıza çıkartıp yapbozun eksik parçalarını dolduruyor. Bence de bunu yapması daha güzel. Çünkü birçok seride buna benzer durumlar oluyor. Flashbackler gerçekten serinin böyle eksik parçalarını doldurup bizi böyle daha iyi bir şekilde olayı anlamamızı, kavramamıza sebebiyet veriyor. Yani ben açıkçası bu flashbacklerin güzel bir noktada karşımıza çıkartılıp dolu bir şekilde verildiğinde hiçbir şekilde sıkılmadan okuyabiliyorum. Muhtemelen Haitani kardeşlerin kendi çete yaşantısını göreceğiz bu geçmişte. Tabii bu geçmişin Mitsuya ile bağlantısı olduğunu da bir şekilde anlayabiliyoruz. Ee, çok fazla tahminde bulunamıyorum nasıl bir geçmişi var Mitsuya'nın Haitani kardeşlerle. Bunu okuyunca göreceğiz. O yüzden bunun hakkında daha fazla konuşmayıp diğer panelimize geçelim. Geldik bir versus bir savaşlara.
Bu savaşlar belli olmadan önce ben Senju'nun Arashi ile savaşacağını tahmin etmiştim. Bu tahminim tutmadı ne yazık ki. Şimdi kardeşlerin arasındaki savaş beni biraz heyecanlandırdı. Senju'nun güçlü olduğunu biliyoruz. Serideki en güçlü karakterlerden bir tanesi ama Sanzu ise serinin başından beri güç göstermedi ve tam bir kapalı kutu. Asıl gücünü göreceğimiz ilk savaş bu savaş olacak ve bu savaşı da kardeşine karşı yapıyor oluşu da bölümü çok daha özel yapıyor. Paneli incelediğimizde ise Senju'nun arkasında bir orduyu indirip abisi Sanzu'ya doğru yürüdüğünü görüyoruz. Ve Sanzu'nun hayranlık bir bakışı var Senju'ya karşı. Ve Sanzu Senju'ya doğru bakarken şu şekilde sesleniyor. Ne göz kamaştırıcı ama. Evet, gerçekten Senju'nun abisine doğru yürüyüşü gerçekten muhteşem bir karizmayla ilerliyor. O yüzden Sanzu'nun da bu şekilde tepki vermesi gayet normal. Ardından ise Senju'nun da abisine seslendiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi Sanzu'nun elinde bir demir sopa var. Kardeşine karşı o sopayı kullanmaz umarım. Kullanırsa ağır bir şekilde küfür ederim ben Sanzu'ya. Abi senin kardeşin yani, tamam savaşıyorsunuz ama sopa kullanıp ağır yaralamak gerekmiyor bence. Aman aman öyle bir şey olmasın. Şimdi Senju eli ve ayağıyla dövüşürken gidip sopayla dalarsa büyük sıkıntı. Senju ciddi bir şekilde yaralanabilir. Belki ölebilir. Hani bunu da bilmiyoruz. Şimdi Sanzu'nun tabii nasıl bir güç ortaya koyacağı da bu savaşın gidişatını belirleyebilir. Hani bunu da atlamamak lazım. Çünkü sopa abi. Sonuçta bir silah. Yani rakibini öldürebilir. Savaştığı kişi kardeşi olduğu için bence dikkatli olması gerekiyor. Umarım öyle ölümle sonuçlanan bir savaş olmaz. Tamam, birisi kaybetsin ama kimse ölmesin. Bu iki kardeşi ben seviyorum çünkü. Tabii bu savaşı göreceğiz. Bir şekilde ben e, yine bir flashback'le doldurur mangaka. Aynı Mitsuya'da yapmış olduğu gibi. Tabii bu flashback'te şöyle bir durum olabilir. Mikey'in ağzını kestikten sonra ailenin içerisinde neler yaşandı? Sanzu Senju'ya karşı bir kin besledi mi? Yani sonuçta hayatı boyunca taşıyacağı bir ağzına yara aldı. Ve maskeyle de bu yarayı saklıyordu biliyorsunuz. Hani Mikey'in karanlık dürtüsüne kurban gitmişti Senju yüzünden Sanzu. Yani o yüzden e, Sanzu'nun hala Senju'ya karşı bir kin beslediğini de düşünüyorum ben açıkçası. Bu da beni biraz korkutuyor. Umarım o dediğimiz korktuğumuz durum yaşanmaz. Sizlerin yorumlarını da bekliyorum arkadaşlar. Sanzu eğer Senju'yu yenerse öldürür mü yoksa ciddi bir şekilde yaralar mı? Veyahut da Senju Sanzu'ya karşı savaşı kazanabilir mi? Bunu yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Diğer panelde ise serinin ağır toplarından Wakasa'nın sahneye indiğini görüyoruz arkadaşlar. Inupi Koko'nun karşısına çıkmış olarak gözüküyor panelde ve konuşmaya dahil olan isim ise Wakasa. Önce konuşmalara bir bakalım. Sonrasında incelememize yani olaydan biraz bahsedelim. Koko kes şunu Inupi. Seninle kavga etmek istemiyorum diyor burada Koko'nun Inupi'ye karşı. Inupi de tekrar kaçmana izin vermeyeceğim diyor. Bu konuşma devam ederken araya Wakasa giriyor ve şunları söylüyor. Geri çekil Kokonoe Hajime. Inupi Wakakun diye seslenirken Wakasa da senin rakibin benim Senju diyor. Yani burada artık anlıyoruz ki Inupi ve Wakasa arasında güzel bir mücadele olacak. Evet, Wakasa Sout'a karşı ağır bir şekilde yenilmişti. Hatta iki versus bir kaybetmişlerdi. Brahman önemli iki adamı Rokuhara Tandai'nin liderine kaybetmişti. O yüzden ben Wakasa'nın burada kendisini biraz göstermesi gerektiğini düşünüyorum. E, tabii ki bu savaş başladığından beri Inupi'nin de yüzden fazla kişiyi indirip buraya geldiğini söyleyelim. İlla ki bir yorgunluğu olacaktır. Wakasa henüz sahneye çıkmadı. yüzde yüz kapasiteli bir Wakasa'yla muhtemelen yüzde yetmiş yetmiş beş kapasiteli bir Inupi savaşacak. Bakalım Wakasa ile baş edebilecek mi Inupi? Bekleyip göreceğiz. Ben bu savaşın galibinin muhtemelen Wakasa olacağını düşünüyorum. Inupi güçlü bir karakter. Zaten gücünü de belli ettiler Senju ile beraber ama Wakasa biraz daha ağır basıyor gibi. Bu savaş hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bu bölüm savaşları ile bizi heyecanlandıracak. iki yüz kırk sekiz gerçekten güzel bir bölüm olacak. Tabii ki uzun bir bölüm olmasını temenni ediyorum. Son bölüm fena uzunlukta değildi. Ancak diğer bölümlere baktığımızda, yani eski bölümlere baktığımızda hala yeterli değil. Eski uzunlukları arar olduk mangayı okuyanlar olarak. Keşke mangaya sesimizi duyurup şöyle otuz panellik bir seri çıkarsa karşımıza, yani bölüm çıkarsa da keyifli keyifli okusak. Mitsuya'nın Haitani ile olan geçmişi beni biraz fazla meraklandırıyor. Oradan ne çıkacak diye düşünüyorum hala ama bir türlü de bir cevap bulamıyorum kendime. Bakalım, onu merak ediyorum. Onun dışında bir diğer merak ettiğim, şu an spoiler'da karşımıza olmayan Takemichi ve Kakucho arasındaki savaş. O ne alemde? Kakucho kalktıktan sonra Takemichi'yi zorlamıştı ve zorlanıyor gibi gözüküyordu Takemichi. Yani orayı da biraz merak ediyorum. Burada göremezsek iki yüz kırk dokuzda kesin görürüz. E, benim iki yüz kırk sekizinci chapter'da söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Spoiler beş panelden oluşuyordu. Bunları Discord sunucumuzda paylaştık, konuştuk. E, ben de bir incelemesini çekip sizlere sunayım dedim. E, umarım hoşunuza gitmiştir. E, sizlerin yorumlarını da bekliyorum. Savaşlardan kim galip çıkar? E, Sanzu ve Senju, Inupi ve Wakasa arasındaki savaşların tahminlerini aşağı yazarsanız sevinirim. Ve Mitsuya'nın Haitani kardeşlerin nasıl bir geçmişi var? Bunun da tahminleriniz varsa aşağıda yorumlar kısmına yazın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Spoilerlara çıktığı gibi çevirip paylaşıyoruz. Ee, oradan Discord sunucumuza gelip spoiler bölümünden okuyabilirsiniz. Geldiğinizde sunucumuza rol bilgilendirme odasından Tokyo Revengers'ın spoiler rolünü emojiye tıklayarak almanız gerekiyor. Ondan sonra odalar açılıyor ve odalar açıldıktan sonra zaten spoiler'a ulaşıp spoiler sohbete katılabiliyorsunuz. Arkadaşlar Discord'umuza gelenlere hoş geldiniz diyelim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.